Merhaba, Opel Aysa Plaza'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Combo modelimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Yeni Combo bir nokta beş dizel motor seçeneği ile yüz iki ve yüz otuz beygir manuel, yüz otuz beygir otomatik vites seçeneği ile satışa sunulmaktadır. Yeni Combo tam dokuz yüz kilogram yükleme kapasitesine sahiptir. Aynı zamanda birçok rakibinde bulunmayan tam bağımsız arka süspansiyonlara sahiptir. Bu da hem yük taşımakta hem de yolcu naklinde size çok konforlu bir seyahat imkanı sunar. Aracımız dört nokta iki litre yakıt ortalaması ile sınıfının en ekonomik araçlarındandır. Aracımızın içerisinde bulunan on iki adet irili ufaklı saklama gözü üstün kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Aracımızın üst donanım paketlerinde standart olarak sunulan panoramik cam tavan seçeneği içerideki ferahlık algısını gerçekten üst düzeye çıkarmaktadır. üç kademeli katlanır arka koltuklar sayesinde tam anlamıyla düz bir bagaj zemini elde edebileceksiniz. Aracımızda şerit ihlali uyarı sistemi, şerit koruma özelliği ve yorgunluk tespit sistemi standart olarak sunulan güvenlik donanımlarından sadece birkaçı. Aracımız hakkında daha detaylı bilgi almak ve test sürüş imkanından yararlanmak için sizleri Opel Aysa showroomlarına bekliyoruz.